Bugün YouTuber'ları ispiyonluyoruz. Nasıl ispiyonlayacağız? Erdoğan'ı ispiyonlayacağız. Neden? Çünkü vergi kaçakçılığı yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi size anlatacağım nasıl olduğunu. İyi izleyin birazdan. Bekleyin Erdoğan'la nasıl röportaj yaptığımı iyi izleyin. Hepinizi ispiyonladım. Pis YouTuber vergi kaçakçıları. Merhaba başkanım, ben YouTube'da yayın yapmaktayım. Size bir şey soracaktım. Türkiye'de YouTuber'lar vergi ödemiyor. Size onları ifşalayacaktım da. İsim vereceğim.
Lütfü neredesin Lütfü? Maliye Bakanı neredesin? Maliye Bakanı. Seni arıyoruz hadi. Bak bu genç bir şeyler söylüyor. Hemen bunları dikkat alın lütfen.
Buradayım başkanım. Ne arzu edersiniz? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Söyleyin bana. Bak Lütfü. Bu arkadaş YouTuber'larla ilgili bir şeyler söylüyor. Vergi ödemediklerini kastediyorlarmış. Yani bu çocuğu dinlemelisin. Tamam mı? Tamamdır başkanım. Anlat genç. Ne istiyorsun bizden? Bakanım ben size şimdi bir şey anlatacağım. Şimdi anlatacağım şey şu. YouTuber denen bir kavram var. Burada 1 milyon üzerinde abonesi olan insanlar var. Bu insanların birçoğu vergi ödemiyor. Bak isim de vereceğim. Ruhi Çenet, Duygu Özaslan, Danla Bilic, Cemre Korkmaz, Orkun Işıtmak gibi insanlar. Bunların çoğu zengin züppesi. Yani yaşadıkları bir görseniz paralıya para demiyorlar. Yani kolay yoldan para kazanıyorlar. Yani bunlar vergi ödemiyor başkanım. Yani bir Ruhi Çenet var, affedersiniz, Malta videosu çekti. Malta'da vergi nasıl kaçırılır onunla ilgili videolar çekti. Yani benim de gözüm kaldı. Bu ne yapıyor böyle dedim. Yani sorgulamaya başladım yani.
Yeni nesil şeytan bak görüyor musun Lütfü?
Bunlar vergi ödemiyor başkanım. Bir çözüm üretmemiz lazım başkanım. Duyuyor musun Lütfü? Neler söylüyor bu genç? Bak bunlar vergi kaçırıyormuş. Bütün mal varlıklarını araştır. TC kimlik numarasını, mal varlıklarını, banka hesaplarını, yurt dışı hesaplarını, her şeyini araştır. En küçük detayına kadar araştır. Her şeyini araştır. Her şeyini araştır. Vatan hainlerine izin vermeyeceğiz bu ülkede. Enes Batur ne yapıyor genç? O da vergi ödemiyor değil mi? Çok şımarık bir çocuk, ben öyle diyorlar. YouTube'da gördüm onu. Böyle garip garip hareketler yapıyor. Salak salak sesler çıkıyordu. Etilerde falan takılıyor. Nişantaşı'nda takılıyor gördüm böyle. Zengin zengin hareketler seviyor. Hı? Vergi ödemiyor değil mi o da? Hı? Söyle bakayım bana. O da mı vergi ödemiyor? Hı? Bana söyle bakayım.
Evet başkanım, o da vergi ödemiyor. O da vergi kaçakçılığı yapıyor. Bu ülkeden vergi para kaçırıyor. Zengin çocuğu çok hava atıyor. Dün sivilceli çocuk bugün milyarlar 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 götürüyor. Görseniz var ya. Üf üf üf, paralar paralar.
Başkanım biz eşit hakları istiyoruz. Bak zenginin çocuğu milyonları kaldırıyor, parayı götürüyor. Bize YouTube'da içerik üretemiyoruz. Hep onlar para kazanıyor. Onlar ajanslardan para kaldırıyor. Biz para kaldıramıyoruz. Adalet yok burada ülkede yok başkanım. Lütfen buna bir çözüm üretelim lütfen. YouTuber'lar adalet istiyor. Zenginin çocuğunun milyonluk aboneye istedikleri var. Bir abone olan hiçbir şey yok. Böyle olmaz. Buna adalet lazım başkanım. Adalet gelsin YouTube Türkiye'ye, YouTube Global'e. Bize çözüm üretin. Google'a söyleyin lütfen lütfen çözüm üretsin artık.
Sen korkma genç, çözeriz bu işi. Ben zaten vergiden anlarım. Zengine çok vergi, fakire az vergi. Bu ülkede şımarıklığa izin vermeyeceğiz genç. Bu ülkede gösterişe izin vermeyeceğiz genç. Fakirlerin hakkını vereceğiz genç. YouTuber'da bu kadar şey vermeyeceğiz genç. Acımak yok. Bu arada senin kaç abonen var YouTube'da bana söyler misin lütfen?
1 milyon 76 bin abonem var başkanım YouTube'da. Yani çok yüksek abonem var başkanım. Çok şaşırmayın başkanım. Bu kadar yapmak kolay olmadı yani. Ben Enes Batur gibi bir günde yapamadım. Zor şartlar altında yaptım başkanım. Paramı her şeyi harcadım. Zor kanaat getirdim ve başardım başkanım. Oo, 1 milyon mu? Nasıl başardım bunu? Lütfü'ye söyleyin, Lütfü'ye. Bunu da araştırsınlar hemen. Araştırın, araştırın. Bütün mal varlıklarını araştırın. Bak genç, artık her şey kontrolümüz altında. YouTuber'mış, dijital içerik üreticisiymiş, bilmem neymiş. Hepsi kontrolümüz altında. Hazine Bakanlığı'na talimat verdim. Maliye artık hepinizi araştıracak. Bütün mal varlığınızı, banka hesaplarınızı, yurt dışı pasaportlarınızı, yurt dışındaki banka hesaplarınızı, tapu tapu mallarınızı, her şeyi araştıracağız. Yani bir kaçakçılık yapıyorsunuz, vatan haini yapıyorsunuz, hepiniz yargılanacaksınız. Bütün mal varlığınıza el koyarız. Biz devletiz. Biz bu ülkede fakirler var. Fakirin hakkını vermek zorundayız. Yoksulun hakkı verilecek. Kibir gösteriş asla izin vermeyeceğiz, tamam mı? Sağ olun başkanım. Şimdi gençler, Türkiye'deki popüler YouTuber'larla konuşacağız. Yani onların düşüncelerini alacağım. Onları çünkü ifşaladım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ifşaladım çünkü onlar vergi ödemiyor. Haksız abone kazanıyorlar ve popüler ve trendlerden inmiyorlar. Diğer kanallar trende giremiyor. Onlar yüzünden trende giremediği için ayrımcılık oluyor. YouTube Türkiye, YouTube Global, Google şirketi ayrımcılık yapıyor. Hep ajanslara çalışıyor. Bunlar ayrımcılık, ayrımcılık biz istemiyoruz. Şimdi onlara bağlanıyoruz. Sen kimsin de beni Cumhurbaşkanı şikayet ediyorsun? Ha? Ben vergimi ödüyorum. Sen kimsin ya? Malta'da yok bilmem kaçırmışsın, mışırmışsın bir şeyler diyorsun ha. Kimsin sen ya? Ben vergimi ödüyorum ya. Öyle mi Ruhi? Kız kardeşim bir video çekmiş Malta'da. Hı? Beraber gittiniz değil mi Malta'ya? Hı, nasıl para kaldırılır, nasıl para götürülür? Hı, çakalsın seni gidi seni. Kullanıyorsun takipçilerini. Sana ne be? Benim 5 milyon 53 bin tane takipçim var. Hepsi de kültürlü, medeniyetli, zengin, fakir, hepsi farklı. Ne de olsa parayı kaldırmayı iyi biliyorum.
Kimsin ya? Ben TikTok fenomeniyim. Orama burama oynatırım. Erkek takipçilerim var. Seni bir spamlatırız var ya, engelletiriz ha. Benim arkamda sapık erkeklerim var.
Sen beni niye Cumhurbaşkanı şikayet ediyorsun? Ben vergimi ödüyorum pis herif. Sen gel Şişli'ye, Nişantaşı'ya gel, Etiler'e gel. 4. 1. 2. 3. Levent'e gel. Zengin semtine gel. Pis fakir.
Sen kimsin? Ben Kadıköy çocuğuyum oğlum. Ben ister kazanırım ister köşeye dönerim. Sen kimsin? Ben yurt dışına gitmiş gezer tozar adamım. Takipçilerim umurumda mı benim? Para benim için önemli. Kapitalizm, emperyalizm benim için önemli. Sen kimsin de beni eleştiriyorsun pislik? Ben Enes Batur'um. 14 milyon takipçim var. Sen kimsin ya? Pis işçi sınıfı. Dün sivilceliysem sivilceliydim. Artık zenginim. Altımda Lamborghini, Ferrari hepsi var. Sen fakirsin. Köpek gibi çalışıp öleceksin. Ben krallar gibi yaşayacağım. Ne de olsa kapitalizm, emperyalizm. Doruklarını yaşıyorum. Siz nasıl? İşçi sınıfı köpek.
Senin derdin ne genç? Ne takıyorsun benim vergi ödeyip ödemediğimi? Ben rezidansta yaşayan bir genç kadınım. Sana ne? Benim 1 milyon 43 milyon takipçim var. Sen kimsin ya? Hepsi benim işçi sınıfım. Kapitalizm, emperyalizm hepsi işçi sınıfı. Hepsi fakir takipçim. Hepsini söğüşlüyorum. Sana ne ya? Ben ikizler burcuyum. Sen kimsin ya? Senin takipçin kaç bir söyle bakalım ya. Ne kadar takipçin var senin bakayım YouTube'da?
Benim 1 milyon 76 bin abonem var YouTube'da. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ne? Abonem 1 milyon 76 bin mi? Oo, bu arada çok yakışıklısın. Bu kadar nasıl yakışıklı olmuşsun yani? Çok güzelsin. Sevgilin var mı?
1 milyon 76 abonemi görünce bir değiştin yani. Bana yakışıklı makışıklı diyorsun. Abone sayısı 1000 olsa beğenmeyecektin galiba. Bak ben senin bir fotoğrafını gördüm internette. Yani affedersin, seni beğensek mi beğenmesek mi bilmiyorum acaba. Çok korkunç ya.
Benimle dalga geçmeyin ya. Benim hastalığım var. Oram buram ağrıyor. Buram şişiyor. Her yerim şişiyor. Hormon bozukluğu var. Tedavi görüyorum. Benimle dalga geçmeyin ya. Hastayım. Anlayış gösterin artık bana ya. Lütfen dalga geçmeyin artık. Ben hastayım. Tedavi görüyorum.
Ben sana dalga geçmiyorum. Senin vücut hatlarını beni ilgilendirmez. Geçmiş olsun. Bir tedavi göreceksin gör. Doktora git, bir şey yap. Beni ilgilendirmez. Ben sadece vergini öde diyorum. Vergini. Ülkemize vergimizi ödeyin lütfen. Para kaçırmayın. İnsanlara hava atmayı artık bırakın. Bu ülkede yoksul insanlar da var. Zengin insanlar da var. Adil olun lütfen. Adil.
Tamam, anlayış gösterdiğin için teşekkürler. Vergimi de ödeyeceğim. Tamam.